Kadir. Kalk hadi. Senle iki el tavla atalım. He? Oğlum. Kadir oğlum. Atı fittik gitti fittik.
Ana uyandırma çocuğu Vahit'im. Çekil.
Oh. Uyandırmıyorum bir tavlaya davet ediyorum.
Yapma. Asiye emzirmeye gelene kadar uykusu başına sıçrar sonra, çekil.
Aman kabul etmedi zaten. Uyandırma diye beni susturuyor. Geldi çocuğun orasını burasını dürtüklüyor.
Şşt, altını açacağım ki mızıklanmasın. Muşambayı veriver çabuk.
Muşamba hani?
Orada.
Ne?
Bu değil, geniş olan.
Ne?
Heh, bezi veriver.
Eh.
O gece bezi, öbürünü ver.
Eh.
Ya altını neyle sileceğim? Islak bezi ver.
Eh.
Heh, pudra pudra.
Eh. Dönüp durmasana Zeliha.
Ben dönmüyorum ki. Aa.
Öyleyse dön. Seni tutturamıyorum.
Gördün mü emmoğlu? Ucuzcu marketin yeri uzak diye şikayet ediyordun. <laughs> İyi ki seni dinleyip marketimi değiştirmemişim.
He, ikinizi kimse ayıramaz.
Allah ayırmasın emmoğlu, o nasıl söz?
Bak, sadakatine karşılık hediye de verdi.
Yok, kuponlara karşılık verdi. Her on milyonluk alışverişe bir hediye kuponu. Tam bir senedir kupon biriktiriyorum emmoğlu.
Çok güzelmiş be.
<laughs> Beleş de ondan emmoğlu.
<laughs> Oo, oo, bak, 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 bak.
<laughs>
Nasıl da artılıyor Memmoğlu. <laughs>
Bir dakika. Bak emmoğlu bak. Kaç kiloysam aynen gösteriyor vallahi.
Bir boy versene Recep.
<laughs> Dur. Aklıma bir şey geldi. Ucuzcu marketi olan Sedakat'ın bize ticaretin yollarını da açacak emmoğlu. <laughs> Şşt.
Ana uyandı işte. Gel kuzum gel. Heh. Vay, beş dakika tutuver de biberonuna su koyup geleyim, belki susamıştır. Hadi al. Ne oluyor sana?
Beni dolap beygir gibi oradan oraya koşturdun. Ah, başım döndü Zeliha. Tamam geçti, yok bir şey. Ver, ver çocuğu.
<gasps> Vahit'im, Vahit'im. Vahit, Vahit'im neyin var?
Heh. Heh.
Evdekileri parayla darttırmak ayıp olmaz mı Recep?
Neden ayıp olacakmış? Hem onlara bir hizmet getiriyoruz emmoğlu. Dartılmak isteyen parasını öder. Bize de markete git gel yol parası çıkar. <laughs>
Kaç paraya dağıtacağız?
iki yüz elli bin yeter.
Gemikli mi gemiksiz mi?
Komple. Toplu dartılırlarsa yüzde on iskonto yaparız.
Amanın! Kimse yok mu?
Yok, bir biz varız yenge.
Koşun. Vahit emminize bir şey oldu, koşun. Hadi.
Abo!
Hadi.
Abo! Neden yer düşün Vahit emmi?
Yer çekimini kim bulduysa ona sor. Ben havada durmaya çalıştım ama o olmuyor.
Sıkı tut Recep, bir daha düşürmeyelim. Bir daha düşürdük.
Bir kalkayım, bana pahalı ödeyeceksiniz.
Sanmam. Artık elden düşme sayılırsın. Yarı fiyatını öderim. <laughs> Al Allah!
Recep!
Demek bu yüzden düşenin dostu olmaz demişler. <laughs>
Seni vallahi
Aman. Hadi taksi geliyor. Kaldıramadınız mı adamı daha?
kaldıramadım beceriksizler.
Üstüne su döksek, suyun kaldırma kuvveti vardır.
O niye o?
Su gibi adamsın emmoğlu. Helal olsun.
Haydar, Asiye'yle Berat'a haber ver. Annesi gelene kadar bebekle ilgilen. Heh.
Ya ilgime cevap vermezse?
Verir verir. Asiye'ye Vahit'in hastalandığını küt diye söyleme de korkudan sütü mütü kesilmesin.
Emmi gel. Gel.
Aferin.
Ya vurma emmi ya.
Seni, seni,
Ya kafam,
Dur.
eni.
kafam ya.
Allah Allah.
Allah Allah.
Eve telefon et de teyzemle eniştem gelsinler artık. Şunun şurasında bir hafta kalacağım. Oğlumu doya doya bir kokluyum.
Oğul bizim oğlumuz. Ömür boyu öper koklarız evvelallah. Bırak sevip bakmayı heves ediyor garipler. Alsınlar heveslerini. Zaten emzirmeye gideceğim yarım saat sonra. Hı?
<laughs> Bal Bademoğlu mantıklı börek salonu buyurun. Aa merhaba. İyiyim sen? Mantı mı istiyorsun? Ha Asiye'yi istiyorsun. Yalnız eve servis yapamayız. Ha Asiye'yi telefona istiyorsun. Tamam. Havyar seni istiyor.
Ha dinliyorum.
Merhaba Asiye. Yok, Kadir'in bir şeyi yok. Kucağımda. Yalnız Vahit emmim kucağımda değil.
Ne geveliyorsun? Söyle, ne oldu Vahit emmiye? Bir şey mi oldu? Ha?
Korkma, mühimsiz bir şey. Hani bazen insanlara küt diye bir şey olur. Bil bakalım nedir o?
Küt diye inmeyinler.
Ay.
Vay dayı inmeyin de. Ay.
Yok canım, nereden çıkarıyorsun? Kendisi turp gibi maşallah. Küt diye yere yıkılınca yengemle Recep hastaneye götürdüler.
Ben hemen gelirim. Berat, Vahit dayı hastalanmış, ben eve gideyim ha.
Ne? Ne olmuş Asiye?
Alo, alo. Neyse, fazla heyecanlandırmadan hallettik.